Peki Türkiye ile Almanya'yı sanatta kıyaslayınca biz o Almanya'nın sanat çizgisine yaklaştık mı ya da geldik mi? Neler gözlemliyorsunuz kıyaslayınca?
Bu öteden beri benim hep söylediğim şey, ne yazık ki olanaklar tabii ki kıyaslanabilecek durumda değil. Ama Türkiye'deki çağdaş sanatçı arkadaşlarımız dünyadaki herhangi bir ülkede yaşayan sanatçılardan daha geride değil. Almanya her bir yerleşim biriminde mutlaka bir veya birden çok sanat kurumunun olduğu bir ülke. Onların değişik bir sistemleri var, yani Kunsthaus'ları var, Kunstverein'ları var, müzeleri var. <clears throat> Muhtelif yerel yönetim, merkezi yönetim ve özel kişiler arasındaki farklı işbirliği modellerinin üzerine oturan kurumlar var orada ve çok başarılı bir sistem. Sistemler bütünü demem lazım. Tabii öyle olunca ve bunların bütçeleri var. Öyle olunca sanatçıya müthiş bir destek var. Şimdi Covid sırasında Almanya duymuşsunuzdur, sanatçılara 3 ila 5 bin euro para yardımı yaptı. Sanatçı olduğunu kanıtlayan herkese 3 gün içinde yattı. Bir hafta çok geç, öyle söyleyeyim size. O kadar çabuk yattı. Olay sadece para da değil ama destek, eserlerinin takip edilmesi, eserlerinin satın alınması, satın alınmıyorsa da müzedeki veya kurumdaki sergide gösterilmesi.
Destek yani aslında, değil mi?
Şimdi bunlar olunca sanatçının hem heyecanı ona göre oluyor, hem bilinirliği artıyor, hem
Üretebiliyor.
verimliliği artıyor, morali yerine geliyor. Şimdi bu durumdaki bir sanatçı tabii ki daha iyi şartlara sahip olduğu için daha farklı üretimlerde bulunuyor. Dolayısıyla potansiyel olarak bizim sanatçılarımızın geri kalır hiçbir yeri yok. Olanak tanındığı an görüyoruz ki Türkiye'den yetişmiş olan bütün sanatçılar da muhteşem işler çıkartabiliyorlar ortaya. Ama onların elinde olmayan olanakların sağlanması, bu da destekle oluyor, başka türlü olmuyor.